Nasılsın?
İyi. Çok mutluyum.
Mutlusun.
Hı hı.
Sebep? Pardon. Barış.
Kıskandın galiba sevgilin yok diye.
Ben mi? Şaka yapıyorsun. Gayet mutluyum. Bayağı mutluyum Barış adına. Yani sonuçta kardeşimin mutluluğu benim de mutluluğum.
Ya çok tatlısın gerçekten.
Vallahi öyleyimdir. Barış'a yamuk yaparsan karşımda ben çıkarım, o yüzden ona göre.
Hiç öyle bir niyetim yok canım, tamam mı? Ben çünkü gayet mutluyum halimden.
İyi o zaman. Bir şey içer misin?
Hayır.
Neden?
Sen neden beni rahat bırakmıyorsun?
Bırakamıyorum.
Neden?
Rahat batıyor.
<laughs> Hiç şaşırmadım. Ne oldu?
Ya tuvalete gideceğim, sen de gelsene.
İyi tamam hadi.
Demin bir şey geldi benim aklıma ama...
Çak. Yani Zeynep'le ilgiliyse kes.
Ya yok ya, öyle bir şey değil yani. Şey diyecektim ben.
Hı.
Abi ne bileyim, babasını bulsaydık çok farklı olurdu her şey yani. Çok güzel olurdu yani.
Ben içecek bir şeyler alacağım, ister misin? Yok teşekkürler. Tamam geliyorum hemen.
Çok pardon ya.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok yok. Tanışıyor muyduk biz seninle?
Yo. Sen bizim okulda mısın? Değilsin galiba.
Yok, annemle Ömer'in annesi, liseden arkadaşlar.
Hı hı.
Aile dostu gibi bir şeyiz yani biz. Yıllardır görüşüyoruz.
Anladım, güzel.
Sana içecek bir şeyler ısmarlamayacağım ama zaten içiyorsun.
Yani.
Ne oluyor burada? Ha?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Sen karışma, ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Tamam yok bir şeyse o zaman hadi git.
Ne yapıyorsun sen ya?
Nasıl ne yapıyorum? Sen karışma. Hadi. Hadi dedim. Çıksana. Ne bakıyorsun lan?
Hayırdır birader?
Hı?
Yok bir şey.
Hı?
Ya rahat bıraksanıza bizi, ne oluyor size?
Nedir kardeşim Zeynep'ten istediğin ha?
Hiç yanlışlıkla çarpıştık. Ben de özür diledim o yani.
Tamam. Güzel, özür dilerim. O zaman hadi. Hadi. Defol git.
Tamam, boş. Gel kardeşim sen benimle gel.
Abi ben bir şey yapmadım ki.
Biliyorum kardeşim, gel sen.
Bana baksana sen ya. Sen benim başımın belası mısın? Ha? Sana söylüyorum.
Değilim, öyleyim. Ne olacak? Ha?
Nasıl ne olacak ya? Hayır, ben ne güzel muhabbet ediyorum biriyle. Sana ne oluyor? Ne dalıyorsun hemen?
Ben dalarım. Tamam mı? Öncelikle o çocuğun senden neden özür dilediğini biliyor musun?
Evet biliyorum. Çünkü öküz değil bazıları gibi.
Heh. Yanlış cevap. Her erkek öküzdür. Bazıları daha az, bazıları daha fazla.
Hayır, buradan nereye varacaksın sen?
Şuraya varacağım. O çocuk özür diledikten sonra sana yazacaktı.
Sana ne ya? Sana ne? Yazarsa yazar. Sana ne? Ben verirdim onun cevabını.
Bak kızım, sen benim derdim değilsin. Ben bunu kardeşim için yaptım.
Hı.
Aynen.
Hı hı.
Hı hı. Bir etrafına bak. Burada benim kaldıramayacağım bir kız yok.
Yok artık.
Yani deneyelim istersen. Aç kronometreyi. Aç. Beş dakika içinde hemen bir kızı ayarlayıp çıkarım buradan. Mesajları okuma.
Ne okuyacağım ben senin mesajlarını?
Hazır mısın? Herhangi kızı seç. O da olsun.
Hı.
Hı hı.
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 Şu siyahlı olan.
Tamam.
Ne oldu, korktun mu?
<laughs> Siyahlı değil mi?
Hı hı.
Tamam. Hemen geliyorum. Ve başlatabilirsin. Komiksin. Ya pardon. Şey diyeceğim. Ee, efendim.
Kerem. O değil, diğer siyahlı olan.
Pardon. <laughs>
Böyle yeşil gözlü benim boylarımda bir çocuk görüyorum ama yani bilmiyorum. Acaba kim?
Şişt. Sedat. O kızı tanıyor musun?
Yasemin galiba. Ne oldu ki?
Falına baktın mı?
Hayır. Gerçekten bakmadım.
Yasemin. Evet. Evet.
Ya bana bir tane Churchill getirir misin?
Garsona benzer bir halim mi var?
Evet.
Bir bak etrafına, burada bir garson görüyor musun ya da bir cateringçi falan?
Ya. Aa, affedersin, kusura bakma ya. Vay. Ulan Ömer. Ah, Ömer bana... Ha, bana bir şaka yaptı şu anda. Çünkü ben geçen hafta ona bir şaka yapmıştım. Ve intikamını alıyor. Ya neyse, Yasemin'di değil mi?
Evet.
Kerem.
Yasemin, sen biliyorsun zaten.
Biliyorum, evet, memnun oldum.
Ben de.
Ee, şey, e, <laughs> rezil oldum. Ee,
Niye rezil olsun canım yani?
hmm.
Ne yaptı ki Ömer sana?
Ya uzun hikaye ama yani şey, aslında bayağı komik. Ya bundan sonra istersen şey yapalım. Ee, yani parti biraz sıkıcı oldu. Falan çıkalım. Orada eğlenelim, konuşuruz.
Olur.
Yani numaranı istersen, elime yazmak istersen.
Bir bakayım.
Hı. Güzel. Sağ ol. Bu akşam, ya bundan sonra gidip bir şey yapacağım. Tamam. Geliyorum. Evet. <laughs> Daha zamanım varmış. Yani istersen başka bir kız seç, onu da bir tavlayayım.
Yok canım istemez.
Ya. Ya Barış, şey... Biz biraz kaçacağız, hava alacağız.
Anladım ben.
Anladın?
Aha.
Tamam. Oldu. Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Sana da kardeşim.
Ne yapıyor şimdi bu?
Klasik Kerem Sayar. <laughs>
Ee, nereye gidiyoruz?
Ee, ya Yasemin şey... Açıkçası bu akşam hiç keyfim yok.
İyi tamam. Zaten sen istemiştin.
Yok, ya haklısın. En iyisi ben seni eve bırakayım. Hadi atla.